Daha önce test atışlarını ve test uçuşlarını başarıyla tamamlayan Akıncı TİHA, Türkiye'nin göklerdeki gücüne güç katacak.
Evet. Hadi gidelim.
Türk Yıldızları ve Akıncı.
Bayraktar Akıncı TİHA, Aselsan'ın geliştirdiği Aselpilir beş yüzle havalandı. Hareket halindeki insansız deniz aracını başarıyla imha ederek test sürüşünü tamamladı.
Bayraktar Akıncı C ilk uçuşunu başarıyla tamamladı.
Akıllı mühimmatlar, şimdi süpersonik füze aileleri inşallah Türk havacılığının altın çağını çok daha yukarıya taşıyacak. Sizlerle beraber yol yürüdüğümüz için bu ülkenin bir mühendis evladı olarak çok mutlu ve gururlu olduğumu ifade etmek istiyorum. İnşallah çıtayı çok daha yükseklere hep birlikte taşıyacağız.